Selam dostlar, ben GameParodi, nasılsınız? Okçuyla Farm serimizin on dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar serimize. Hemen videomuza geçelim. Yine bir maden macerasına girdim arkadaşlar. Güzel Monster Stone kastık, hatta sonuncusunda da bir tane aldık. iki, dört, beş, bu sefer altı tane kasabildik. Az attı. Biliyorsunuz on tane on bir tane kastığımız günler oldu. Ee, biraz daha kıracağım. Kırdıktan sonra Monster Stone'larla başlayalım. Yapar mı bize dakika bir gol bir? Yaptı. Yine Old Black Dragon'u kaldık. Bundan çok alıyoruz biz ya. Neyse, en azından drop'tur, candır. İyidir, devam. Bu yapılır mı bana be? Bak ne güzel Large Breaker yazıyor. Sarı sarı düştün üzerime. Bak yine artı altı pozisyon demeçli gelmiş. Bunun flame demeçlisi gelmişti bir de. Bunun kaç demeçlisi var? Çok merak ediyorum. Kaç demeçlisi var bunun? Artık şu M P'deki bir görelim istiyorum. Değeri düştü, değeri. Çok yüksek fiyatlardaydı. Değeri düştü ya. Bir alamadık yani. Bir alamadık. Neyse sen bari unique bir şeyler ver. Vermezsin. Neden vermezsin? Burada bir şansımı kaybettim çünkü ben. Neyse üçüncüye girelim. Hadi oğlum kemik. Getir yine düşeş bize. Bu sefer hep yek geldi. Neyse diğerine girelim. Ver bakalım bize bir old roll'ünü. Çok bir şey istemiyoruz canım. Old roll istiyoruz. Roll. Hani sonu L ile. Ama rock verdi. Neyse sonu C ile. Olsun. Rock da iyidir. Sonuçta drop aldık. <laughs> Devam edelim. Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş. Son bir vuruş. Boş. Kaç tane kaldı? Bir tane kaldı, ona girelim hadi. Vay, bus geldi. Bu bizim Monster Stone'dan ilk busumuz arkadaşlar. İlk defa aldık sonunda busumuz. Süper. Sonuncu Monster Stone'un boss'undayız. Hop. Bu da boş. İki tane drop, bir tane de busumuz var. Harika. Güzel yani. Devam edelim. S Q kesiliyor. Son canla yetiştim. Ama gitti. Talos'a gidelim hemen. Talos ölmek üzere. Çok seri kesiliyor bu sefer. Kutu bizde değil. H Q'dayız. Hadi be Harpy kardeşim. Lag var böyle. Lag yapıyor kalabalık. Çok hızlı atak yapamıyorum ama vurduğumuz yeter herhalde. Bu da düştü. Bunda da drop yok maalesef ki. Yine bir B D B ile başladık. Kazandık arkadaşlar. üç yüz yetmiş altıya sıfır. Şimdi altarı verince yeşil kutumuz gelecek. Devam edelim. Ara ara yeşil kutu kırıyorum. Onlardan böyle çitin mitin atıyor. Kasaya atıyorum. Aha dörde yandı. Şunları basalım dedim de artı üç veriyor bir de yeşil kutu bunları. bir de vermiyor. dört oldu. beş oldu. Bunu artı yedi yaparsak bu para eder. Zor ama tekten artı yedi. Deneyelim şansımızı yine de.
altı da oldu. Tamam. En son on dört M'e satmıştım Price Cheat'in yediyi. Şimdi ne kadardır bilmem. Tabii şansımız yaver gider de yedi yaparsak harika olur. Hanemize bir on M daha ekleriz en kötü. Verirsin be. Vallahi verdi. Price Cheat'in tekten yedi yaptık ya. Ha, güzel oldu. Harika oldu vallahi. Neyse güzel. Hanemize bunu da eklemiş olduk. Dostlar kırk üç tane abiskem var. Bu madenden gelenler bir iki ara ara kırıyoruz biliyorsunuz. Bunları da kırmak istedim. Bu arada Laska diye kardeşimiz. Selamünaleyküm kanka, upgrade bol şanslar, video selamlar demiş. Aleykümselam kardeşim. Buradan da sana selam olsun. Seriden kıralım hemen abiskemleri. Şu gelen upgrade scroll'ları bile biriktiriyorum ya. Çok güzel oluyor. Arada böyle çitin bitin atsa süper olacak. Bir de bunda biliyorsunuz Silver Bar, Gold Bar, Raptor, işte Iron Bow, o tarz droplar da var. Ama beş yüz bin tane kırıp alamayan insan da var. O yüzden zor yani, bir gün denk gelir mi? Denk gelebilir. Bak çitin kolluk geldi, o da iyi. Onu basarız, olmadı deneriz. Price'in tekten yedi yaptık, o da olur, neden olmasın. Bak kafalık da geldi. Güzel, bunların ikisini de basacağız. Yerimiz kalmadı herhalde. Evet, şu dandik potları falan atalım. Başka şu var. Şu F P'leri de atabiliriz ya aslında. Hani onlar çok N P C'ye de para etmiyor. Küçülmek iki. Okey. Bir çitin daha geldi. Yani değerli çitin atmadı ama basarsak değerli hale gelebilir. Hadi bir upgrade yapalım bunları. Evet, artı üç yaptım ben bunları size bekletmeyeyim diye. Şöyle hemen dörde yavaş yavaş atalım. Acaba artı altı mı yapmaya çalışsak? Hani hiç yediye zorlamasak mı? Yok, artı altıları da yine beş M falan civarında. Yani belki üçün de zor ihtimal ama üçün de artı altı yaparsak dursun diyebiliriz. Çünkü güzel getirisi olur. Yine üçü de dört. Şöyle beşe atalım.
Şu anda oyun yeni olduğu için artı altı çitinler bile para ediyor. Ben bunları artı bir bile satıyorum. Giant Golem'den gelen hani drop olarak geldiği zaman satıyorum. O da bir getiri yapıyor tabi. Şöyle bir tane file verdik. Tamam. Şöyle artı altıya atalım o zaman. Kafalıktan başlayacağım. Bu kafalık hep geçiyordu. Geçmedi, yandı. Tamam, bunu artı altı yapıp yediye atacağız. Ver artı altı. Hmm, bu da yandı. Yapacak bir şey yok. Ne kadar gitti? Bir M iki yüz K falan gitti buradan da. Zaten Prasit'in yedi basmıştık. Neyse onu da on M sayarız. Küsuratına bakarız. Oradan he-, hesaplamasını yaparız. Talos bulduk. Niye demeç atamıyorum? Heh, tamam, şimdi vurabildim. Boş. Devam. Şimdi Harpy Queen'deyiz. Hadi bir drop alalım şuradan. Bu da bizde değil. M Churning attı. Dostlar Alfa geldim. Kestim, bir tane video ile başlatayım dedim. Belki ilk kesmemizde drop alırız diye. otuz altı geçiyor şu anda. Biraz dönelim burayı. Af boş buldum. Normalde hep dolu oluyor buralar. Bakalım şansımızı deneyelim. Belki üç beş bir şeyler alırız buradan. Iron Bow geldi arkadaşlar. Ne kadar oldu? otuz altı geçiyordu. otuz dört dakika falan olmuş sanırım. O tarz bir şey. Şimdi tam hesaplayamadım. Güzel Iron Bow geldi. Magi Çamur atıyor bol bol ama Fragment ve bu alamadık hala. Neyse Iron Bow güzeldir. İyi bir drop. Devam. Hemen arkasından bir tane kestim. Rage attı. Bakın dakikaya. Hala on geçiyor. Güzel. Fragment of Rage'imizi aldık. Devam edelim. Dostlar tam bir saati geride bıraktık. Saatimiz otuz altı geçiyor tam şu anda. Bir saat daha devam edelim. Kimse gelmedi. Hala boş buralar. Sıkıntı yok. Devam edelim. İnşallah daha güzel droplar alacağız. Bir saat içerisinde bir tane Iron Bow, bir tane Fragment aldık. beş tane de Magi Çamur aldık. Devam. Slota çöktüler arkadaşlar. Bir buçuk saat falan döndük. Drop atmadı. Hatta bak kamyonları sürüyorlar üstümüze. Kestiler bizim price'ımızı. Burayı bitirelim. Saatimiz şu anda tam yirmi altı geçiyor. Yarım saattir kestirmiyorlar. Bir buçuk saatte aldığımız dropları göstereyim seriden size. Şöyle. Salamander Staff falan var. Para edeceğini düşünmüyorum da yine de üstümüze alayım. Coins'i almayacağım. Şu an üzerimize gelen bir tane Iron Bow'umuz var. Bir tane Rage'imiz var. yedi tane de Magi Chamber'ımız, bir tane de Chitin'imiz. Elixir falan var, onları saymıyorum zaten.
Güzel yani şu Rage beş M, bu da beş M olsa, hatta altı M falan, bu on bir M para. Bu yedi yüz K olsun yüz K'dan. Yani Coins'le beraber on iki M kastık diyebilirim bir buçuk saat içerisinde. Fena değil. Evet arkadaşlar, on numara bir kaos geçirdik. Ve birinci olduk. Mavi kutumuz hayırlı olsun. Price'ımızı getirdik. O B L buldum. O B L'yi kesiyorum. Hadi bakalım. Destroyer attı. At bir Raptor da yüzümüz gülsün be. Olsun, devam. Dostlarım C Z'de A F'u denedik. Neden Eslant'ta da denemeyelim dedim. Daha önce hatırladığım kadarıyla burası da Iron Bow, Shard ve benzeri itemler atıyor. Artı boost drop'u var. Ne kadar sürede bu satar bilgim yok. Hani en azından C Z'deki kadar seri midir onu da bilmiyorum. Biz atmadı çünkü sonuçta. Fragment of Rage, bir tane de Iron Bow, yedi tane de Magic Hammer almayı başarmıştık C Z'den. Biraz da burada deneyelim bakalım. Burası bizim için alternatif bir slot olabilir mi? Savaş olduğunda veya C Z'de bir slot bulamadığımızda gelip burada farm atabilir miyiz? Deneyelim bakalım ne olacak sonucu. Dakikamız şu anda tam dört otuz dört. dört otuz diyelim buna. iki üç dakika fazla keseriz gerekirse. dört otuzda başladık. Bakalım drop alabilecek miyiz? Dostlar oyun gitti geldi. Bir beş dakika on dakika falan giremedim hatta. Bir on dakika geriden alabiliriz. Girdim, ondan sonra lag girdi. Bir de exp öldüm üzerine, baksanıza. Yaratık neler yapmış yani. Combo yapmış üstüne. Direkt öldürdü. Vallahi otuz altı milyon x gitti. Neyse level alacağız artık. Yarın yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim farmımıza. Bus geldi arkadaşlar. Tam bir saat olmak üzere. Tabii bir on dakika falan gecikme var biliyorsunuz. Oyundan attı bizi falan. Busumuz geldi. Bir tane Monster Stone'umuz var. O da bir on beş yirmi dakika önce geldi. Şu change'lerden iki tane bende, beş tane Price'ımızda var. İkinci saati hak ediyor slot çünkü biz bir buçuk saat dönmüştük C Z'de. Burayı da en kötü iki saat dönmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. En azından bir tane saat bitiminde busumuzu aldık. Ben şimdi devam edeyim. Eğer bus mus hani herhangi bir dişe dokunur bir drop gelirse videoyu başlatırım. Arkadaşlar ekstra bir drop gelmedi. Saatimiz şu anda altı sıfır üç. otuz dakikamız daha var aşağı yukarı ama B D V geldi. B D V gireceğim. B D V girene kadar da kesmeye devam ediyorum bu arada. B D V girdikten sonra otuz dakika daha uzatacağım. Yani tam iki saate tamamlamaya çalışacağım farmımızı. Duruma göre istersek uzatırız, istersek yeterli deriz. Bakalım. Ekstra bir drop gelmedi. Sadece image change geliyor sürekli. Bayağı bir oldu, saymadım ama bir on tane oldu herhalde. Neyse ben devam edeyim. B D V'den sonra görüşmek üzere. Vallahi B D V sayarken bir boost aldık arkadaşlar. Bak bu iyi oldu işte. Bu iyi oldu. iki dakika sonra kafamız rahat gireceğiz B D V'ye. Yani iki saat içerisinde iki tane boost almış olduk. Güzel, en azından öbür tarafta bir buçuk saat, yani C Z'de bir buçuk saatte bir tane rage atmıştı. Bir tık burası daha iyi gibi geldi. Çitin mitin de attı iki tane. Rogyo ile Price Çitin. Neyse B D V girelim, daha yarım saatimiz olacak. Devam. Evet arkadaşlar, B D V'mizi kazandık. Bir yeşil kutu aldık buradan. Hadi bunu kıralım. Bir kere kıracağız dedik. Kıralım, şansımız deneyelim. Zaten bugün bir mavi kutumuz var, onu satacağız. Bunu kıralım.
Hemen bir totemler. Şöyle bir totemler. Şunu oynattığım falan böyle. Muhtemelen çitin atacak ama gene de insan umut ediyor. Hop. Aa, Mirage aldık. Güzel. Yani en azından yeşil kutunun parası çıkmıştır. iki buçuk üç M ediyor bu. Güzel. Şimdi slotumuza geçelim hadi. Dostlar tam kırk dakika daha döndüm. Yani olsun dedim, on dakikada fazla dönelim. İşte D C falan olmuştuk ya. Üzerimizde şu anda ekstra iki tane Monster Stone geldi. Ara ara Monster Stone'ları göstermeyi planlıyorum arkadaşlar. Eskisi gibi her Monster Stone'da M S aldık, M S aldık demek biraz bayıyor. Belki size de bayar. Ee, birçok kez Image Change aldık. Çoğu price'ımızda çitinler de var. Onun üzerindekileri de alayım, coins'i de alayım, hesaplamamızı yapalım. Dostlar gelelim A F'tan, Eslant A F'tan ne kastığımıza. İki tane busumuz var. Ee, iki tane böyle Rogio Chitin bot, bir tane de Price Chitin petimiz var. iki, dört, altı, on iki, on üç tane de Image Change var. Hatırladığım kadarıyla daha önce eski serverlarda oynarken bunlar beş yüz altı yüz K'dan çok rahat gidiyordu arkadaşlar. Bu serverda satılır mı, arayan var mı, e, rağbet görüyor mu bilmiyorum. Fiyatlarına bakacağız. Şu an bunlara bir fiyatlandırma vermek, e, mantıksız olur. Videomuzun sonuna kadar pazar S C'mizde, e, A üçten bakarız. Bakalım fiyatları ne kadarmış. Hani bir M S mesela yedi yüz K, altı yüz K ya da beş yüz K üzerinden hesaplarız. Ona göre bir hesaplama yaparız. Bu da böyle olsun. Yani iki M falan para geldi. Ee, bir M iki yüz K bana geldi. sekiz yüz K iki saatte price'ımıza gidiyor. Çok coins'ten para kasılmıyor ne yazık ki. Çünkü çok seri kesebildiğimiz bir yaratık değil. Biliyorsunuz canı ve defansı çok fazla. Ee, iki yüz yedi tane görev materyali var. Bu görev materyalleri para ediyor ama ben bunları hesaplamayacağım. Gelen coins ve bunu, e, Staff of Disciple'leri gider olarak hesaplayacağım. Destroyer attı, para eder mi bilgim yok. Etmeyeceğini düşünüyorum. Basmayı deneriz, bir şeyler yaparız. Şu çitinleri basacağız arkadaşlar, üç taneyi. Geçerse güzel kar ederiz. Ayrıca iki tane Monster Stone'umuz var. Soğutmadan hemen Monster Stone'lara girelim. Bakalım Auf'un M S'leri uğurlu M S'ler mi? Boş. Bu arada karakterimize bakar mısınız arkadaşlar? Mitril set falan ne kadar güzel durdu ya. Karakter harika görünüyor. Neyse. Devam. İkinci M S boş gönderme bizi artık. Auf M S'leri dandik mi acaba? Vallahi dandikmiş ya. İkisi de hiçbir şey atmadı. Neyse hesaplamamıza geçelim. Hesaplamaya geçmeden önce çıkardığımız çitinleri basalım istedim. Şu kolluğu da C Z Off'tan almıştık. Gösterdim mi hatırlamıyorum. Muhtemelen göstermişimdir. Göstermediysem de kusura bakmayın arkadaşlar. Gözden kaçmış olabilir. Hızlıca bunları basmak istiyorum. Artı üç yaptım zaten ben. En azından video, videomuzun bitiminde bile kar hanemize üç beş bir şeyler ekleyebiliriz belki. Zaten gün içerisinde kastığımız işte Monster Stone'lardan gelen coinsleri ve A O F'tan, iki taraftaki A O F'tan da gelen coinsleri hesaplamadık. Gelen coinsleri. O yüzden onları middle class'a harcayabiliriz. Kâra nakit eklemeyeceğiz bugün. Sadece drop ekleyeceğiz ve bastığımız itemleri ekleyeceğiz. Tersten basalım bu sefer de.
Yine mantığımız aynı. İki tane artı altı çıkartırsak duracağız. Bir tane artı altı çıkartırsak yediye atacağız. Tamam, bunun yanmasında bir problem yok. Şunlardan basmamız gerekiyor. ikiden artı beş yaptık. Şimdi ikisini de artı altı yapmamız lazım. Yoksa yediye göndereceğiz. Tabii hiç artı altı olmayabilir. Güzel, bir tane artı altı bastık. Şimdi totemler totemler. Bunu yedi yapmamız lazım. Rogue Chitin'lerin yedisi güzel para ediyor arkadaşlar. Yani yirmi M civarında bir parası var. Basarsak harika olur. Verir misin tekte? Price Chitin'i vermiştin. Tekte. Bakalım asası verecek misin? Hop. Verdi vallahi ya. Vallahi verdi ya. Yine kerhanemize güzel bir item ekledik arkadaşlar. Süper oldu. Şimdi hesaplamamıza gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Gelelim fasulyenin faydalarına dostlar. Bugün neler yaptık? Bugün önce Monster Stone'lara girdik. Oradan Old Rock'la Old Black Dragon Neck dropladık. Black Dragon Neck yedi M. Old Rock'ta on yedi M. Bunlar satılan fiyatları bu arada. Çoğu satıldı zaten bu süreçte. E, Price Chitin Pet basmıştık artı yedi. on M'den gitti. Miraç var. Yeşil kutudan aldık iki buçuk M. Image Change'ler yani yedi yüz elli K, altı yüz K'ya koymuşlar. Ben beş yüz K'dan hesapladım. on üç tane var. altı buçuk M yapıyor. Satılır mı satılmaz mı bilmiyorum. Genelde eski serverlarda bir şekilde üç yüz beş yüz K arasından gidiyordu. Gider diye düşündüm ben de. üç tane busumuz var totalde. Bir tanesi Monster Stone'dan, iki tanesi A F'tan arkadaşlar. yedi M değeri var. Rogue Chitin Bot artı yedi bastık bugün. on yedi M gibi bir değeri var. Gerçekten güzel para ediyor Rogue Chitin'le Warrior Chitin'ler. Fragment of Rage aldık A F'tan yedi M, Iron Bow beş M. Bir de mavi kutumuz var tabii ki Chaos'tan. O da on M, totalde seksen dokuz M para kasmışız arkadaşlar. Ee, bunu belirtmek istiyorum özellikle. Bu kastığımız para tam bir günlük değil, bir buçuk gün civarı sürdü. Çünkü mola vermem gerekti. İşlerim çıktı. Sürekli high bir şekilde oyun oynayamadım. Bir buçuk güne yaklaştık diyebilirim. Siz bu videoyu izlerken ben zaten maden yapıyor olacağım ve bol bol Monster Stone kasacağım. Bir sonraki videomuzda Monster Stone'lara girip level alacağız artık. yetmiş dokuz yapalım karakterimizi. A F meselesine gelince de arkadaşlar şimdi bilemedim ben. Yani C Z'de tamam darlaması var. Biraz zorlu bir slot. Hani yürümesi etmesi sürekli darlıyorlar. Asaslar geliyor filan ama e, tabii drop olasılığı daha güzel. Çünkü rage atabiliyor. Farklı e, droplar da atabiliyor. İşte Magi Çamur atabiliyor arkadaşlar. Ama e, Eslant'takinin güzelliği de kafamızın rahat olması. Hani ben orada rage aldık, burada bus aldık iki tane. İşte orada Iron Bow aldık, burada Image Change'lerden totalde altı buçuk M geliyor. Aşağı yukarı eşit kasmış olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. İki tane de Monster Stone aldık mesela Eslant'tan. Bu Eslant'taki Monster Stone'lar drop da atabilirdi. Ne yazık ki atmadı. Tabi değişir. Bunu daha da uzun saatlere ilerleyen zamanlarda deneriz. En azından C Z ile Eslant'ın kıyaslamasını yaptık. Sizin de aklınızda kalan Sorular varsa videomuzda onu gidermişsinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ee, izleyenle abone sayımız çok farklı. Ee, yedi bin sekiz bin izlenmemiz oluyor. on bin on beş bin izlenmemiz oluyor. Abone sayımız çok düşük arkadaşlar. Ee, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmanız gerekiyor. Çünkü e, biz de bir şekilde emeğimizin karşılığını almamız gerekiyor. Videolarımı sürekli izliyorsunuz. Farkındayım. Beğeniyorsunuz da. Lütfen beğeniyorsanız videoma abone olmayı unutmayın. Bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.